Şunu belirlemenizi istiyorum sizden. İlk aşama şu olsun sizin için. Ben bilgisayar veya yazılım seçecek miyim? Şimdi bilgisayar ve yazılım seçmenizi nasıl belirlersiniz biliyor musunuz? Bilgisayar başında durabiliyorsunuz. Bilgisayar başında vaktinizi geçirebiliyorsanız, buna alışıksanız ve bilgisayar kullanmayı seviyorsanız, merakınız varsa, burada bir şeyler geliştirmeye isteğiniz varsa tavsiye ederim. Ama tabiri caizse bir bilgisayar cahiliyseniz, bilgisayarla hiç aranız yoksa, daha önce de çok yaklaşmadıysanız kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü şundan dolayı, yani şu ana kadar bilgisayar olmamış bir merakı bir bölüme giderek kazanamazsınız. Bilgisayara şu ana kadar bir merakınız yoksa demek ki bundan sonra da olması biraz güç. Çünkü bilgisayar artık hayatımızın içinde. İster istemez bilgisayarı kullanıyoruz ve artık günlük hayatta da çok fazla kullanıyorsunuz. YKS'ye çalışırken herhangi bir şeyde çok fazla kullandınız ve eğer oturup bilgisayar başında detayları merak etmiyorsanız bu alanları tavsiye etmiyorum.